Yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Ben Dedelus. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olmalarını, yayınlarımı takip eden kardeşlerimin de beğeni ve yorum ile desteklerini bekliyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi şahsi görüşlerimdir. Bir haftayı daha geride bıraktık. Neler yaşadık? Hangi başlıklar öne çıktı? Bunları konuşalım. Ve sonra önümüzdeki hafta neler yaşayabiliriz? Bunlar üzerinde duralım. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi tam kapanma kararı çıktı ve bunun ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir pandemi destek paketi açıkladı. üç yıl geri ödemesiz ve faizsiz şekilde desteklerden faydalanabileceklerdir şeklinde duyurusunu yaptı. Merkez Bankası ise enflasyon tahminini yukarıya çıkardı. Daha önceki raporlarda dokuz virgül dört seviyelerinde olan enflasyon beklentisini on iki virgül iki seviyesine revize etti. Diğer yandan ilk çeyrek sonuçlarında Merkez Bankası en fazla altın satış yapan Merkez Bankası olduğu öğrenildi. Diğer yandan Biden bir virgül sekiz trilyon dolarlık aile yardım paketi sağlanacağından bahsetti. Tüm bu gelişmelerin yanı sıra dolar haftayı yükselerek kapattı ve diğer birçok küreselde ve ülkemizde piyasalar düşüşle haftayı kapattı. Altının ons tarafı da aynı şekilde haftayı düşüşle kapattı. Amerika on yıllık tahvil faizlerinde bir yükseliş var. Burada düşen bir trend vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bozuldu. Yeni hareketlilik başladı. Bu hareketle birlikte dolar özellikle diğer para birimlerine karşı değer kazanmaya devam ediyor. Haftanın son işlem günlerinde bu yükselişi buraya bağlayabiliriz. İlk etapta ikili seviyelere kadar yükselmesi olağan bir durum olacaktır Amerika on yıllıklarında. Bu da tabii doları yükseltirken altında kısa vadeli düşüşler getirecektir. Ama gram altın yatırımcıları yine doların yükselişinden dolayı fazla etkilenmeyeceklerdir. Kısacası tahvil faizlerini bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Dolara bakalım. Dolar daha önce bahsettiğimiz gibi düşeni kırmıştı arkadaşlar. Yukarı hareketlerine devam ediyor. Beklediğimiz sekiz yirmi seviyelerinden tepki alarak tekrar hareketlendi ve sekiz otuz seviyelerine geldi. Tahvil faizlerindeki yükselişler devam ederse bu hareketliliğin bu sefer sekiz buçuk lira seviyesini daha kolay aşmasına sebep olacaktır. Ayrıca önümüzdeki hafta hem Merkez Bankası para politikası toplantısı var, hem pazartesi günü Halk Bankası davası var. Bu dolar üzerinde bir yük olmaya devam edecek ve bu hafta dolarda hareketli günlerin yaşanması olası ve muhtemel olacaktır.
Merkez Bankası'nın altı Mayıs'taki toplantısında alacağı kararlar doların gidişatını kısa vadede belirleyecektir. Aylarca baskılanan kur her zaman olduğu gibi agresif hareketlerine devam ediyor. Dolardaki yükseliş karşısında Türk lirası yüzde birlik değer kaybı ile sekiz otuzlu seviyelere ulaşmış durumda. Önümüzdeki hafta dediğim gibi yakından takip etmemiz gereken gündem başlıklarını hafta içi videolarımızda yakından konuşmaya devam edeceğiz. Ama bu hafta yine sekiz buçuk lira direncine bir temas olması muhtemel olacaktır. O zamana kadar lokomotif hareketine devam eden kur sekiz buçuk lira seviyesini deneyecek. Kırılmadığı sürece tekrar sekiz yirmi seviyelerine gevşemesi olası ve muhtemel olacaktır. Diğer yandan altına bakalım. Altında beklediğimiz hareketler devam ediyor. dört yüz yetmiş lira seviyesinde hafta kapanışı gerçekleşti. Bu seviyeler daha önce de bahsettiğimiz gibi dört yüz seksen lira üzerinden alım yapmak uygun değil. Düzeltmeler olacaktır ve bu düzeltmeler ile birlikte dört yüz altmış beş ve dört yüz elli iki seviyeleri takip edilmeli. Bu seviyeler görüldüğü zaman parçalı alımlar yeni giriş yapacak arkadaşlar için güzel alım yerleri olabileceğini konuşmuştuk. Altın onstaki gevşemeler çok normaldir. Tahvil faizlerindeki sert hareketler sonuçlandıktan sonra altın yine yükselmeye devam edecektir arkadaşlar. Ama dolar yükseldiği için gram altın tarafında yine gevşemeler sadece alım fırsatı olarak kalacak. Uzun vadeli bir düşüş beklentim yoktur. Yani hedeflerimize bir bir gideceğiz. Sabredenler kazanacak ve altında son sözü söyleyecektir ve son gülenin yine altın yatırımcısı olacağı aşikardır. Gümüş için de aynı şeyleri söyledik arkadaşlar. yedi lira üzerinde tutunamadı. Aşağıya mutlaka gevşeyecektir. altı seksen ve altı buçuk lira seviyeleri alınması için güzel seviyeler olduğunu düşünüyorum şahsen. Tabii bunlar benim kendi görüşüm. Ve altı seksen seviyelerine gevşedi. Buranın aşağıya kırılımı ile altı buçuk lira seviyelerinin görülmesi mümkün olabilir. Ama tabii altı seksenlerden parçalı alımlar değerlendirilebilir. yedi lira üzerine çıktığı zaman da satılarak kısa vadede al sat yani vur kaç hareketleri gümüşte çok güzel kazanımlar elde ettirecektir. Fiyatı ucuz, gramajı fazla olduğu için getirisi fazla olacaktır. Tabii düzenli hareket edene, acele etmeyene, panik yapmayana. Bu hafta en çok merak edilen konu dolar ne olacak, altın ne olacak? Bu Bunları düşünürsek, panik yaparsak çok kaybederiz arkadaşlar. Bırakın kendi haline, piyasa şekillenir, fiyatlanır ve alım fırsatı ise alım, satış fırsatı ise satış fırsatı mutlaka sizlere sunar ve sizlere gösterir. Acele ederseniz her zaman için zararına işlem yapmayı kabul etmiş olursunuz ve zararına işlem yapmaya devam edersiniz. Zararına işlem yapmak istemiyorsanız acele ve panik işlemlerden özellikle bu hafta kaçının. Çünkü bu hafta gündem sıkışık olacak ve bu sıkışıklıktan dolayı mutlaka kaybedenlerin daha çok olacağını ben düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası o güne kadar söylemleriyle, açıklamalarıyla kuru tutmaya çalışacak. O gün neler yaşanacak? Yeni sürprizler olacak mı? Bunları yakından takip etmekte fayda var. Faizleri sabit tutması yönünde beklentim var. Ama olası bir faiz indirimi veya faiz artışı tabii ki de fiyatları tersine çevirecektir. Yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Diğer yandan sanal paralara bakalım.
Bitcoin için baktığımız zaman elli yedi bin dolar seviyesinin üzeri güvenli bir bölge olarak gözümüze çarpmaktadır. Bu seviye üzerinde hafta kapanışı yapabilirsek önümüzdeki haftadan sonra özellikle altcoin'lerde yeni rallilerin başlayabilmesi muhtemel olacaktır. Bitcoin tarafında korkulacak bir şeyin olmadığını, sadece düzeltmenin olduğunu, aylardır yukarıya giden grafiğin, yeşil yanan grafiğin bir ay içinde düşüş olsun ne fark eder diye söylemiştik. Ayı sezonu geldi diyenlere inat burada durduk. Daha yeni hareketlerin, daha güzel kazanımların, daha güzel kazançların olabileceği konusunda üzerine bastık, altını çizdik. Bakalım arkadaşlar bugün neler yaşanacak, nasıl bir hareket yaşanacak ve özellikle hafta ile ay kapanışı bizim için oldukça önemli. Yakında takip etmekte fayda var çünkü burada da şu an için işleme girmek, acele etmek gereksiz ve yersizdir. Önümüzdeki iki günü bekleyip pazartesiden sonra yeni işlemler özellikle değerlendirilebilir fırsat altcoin'leri mutlaka olacaktır ve biraz daha güvenli olacaktır bugünkü yapılan yatırıma göre. Her zaman dediğimiz gibi bu yatırımda stop koymadan işlem yaparsanız kaybetmeniz daha muhtemel olacaktır. Çünkü piyasa çok hızlı, volatilitesi yüksek, ani hareketlere ve hızlı bir şekilde düşüş çıkışlara olağan bir zemin sunduğu için hızlı düşüşlerde birdenbire beş on bin dolarlık düşüş insanlar da psikoloji koymuyor ve aşağıdan bozduruyorlar. Daha sonra yükseliyor. Hep zararda kalıyorlar. O yüzden yüzde iki, yüzde üçlük stoplarla devam etmek her zaman faydalı olacaktır bu yatırımları yaparken. Önümüzdeki hafta dediğim gibi arkadaşlar hem dolar hem altın, gümüş için yakından takip etmemiz gereken haber başlıkları var. Gerek Twitter'da gerek YouTube kanalımızda yapacağımız yayınlarla, canlı yayınlarla beraber olacağız ve bu gündemi yakından takip etmeye çalışacağız. Kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olmasını, beğeni ve yorumlarla desteklerinizi ayrıca bekliyorum. Beğenen eller dert görmesin diyerek yayınıma son veriyorum. Hoşça kalın, selametle kalın arkadaşlar.